Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Öncelikle nasılsınız? İyisiniz umarım. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Sevgili kardeşlerim, yine grubumuzun tanıtımını yapayım. Ardından da size yine detaylı bir şekilde 2.5 üst, 3.5 üst, 4.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, ev sahibi 1.5, 2.5 üst, deplasman 0.5, 1.5, 2.5 üst nasıl bulunur? Bunları anlatayım. Sevgili kardeşlerim, bakın anlık olarak bugün daha kuponlarımız devam ediyor. Dün neler yapmışız? Kasamızı yine fullledik çok şükür. Bu kasayı başka bir yerde gören varsa, yani düşünün arkadaşlar, yanlış anlamayın. Nesine hesabında bu kadar para olan bir adam acaba cebinde, banka hesabında kaç para var? Neyse. Şimdi buna da yorumlar gelecek. Diyecekler ki o kadar param var, niye kuponları satıyorsun? Arkadaşım, bir maça 40 dakika bakıyorum ben. En az 40 dakika. Kimse yanlış anlamasın. Her şeyin bir bedeli var. Müslüm Gürses'in şarkısı var, türküsü var. Her şeyin bir bedeli var diye. Bir maça 40 dakika bakan adam niye sana bedava versin? Şu oranı dünyada hiçbir platformda bulamazsın. Bakın bu kadar açık hiçbir platformda göremezsiniz. Sevgili kardeşlerim, kimse yanlış anlamasın. Bunu sana kimse bedava vermez. Bakın tek tek gösteriyorum, gördünüz mü? Bakın dün 15 oran, dün artı 251 oran. Yani sadece buradan 1 trilyon 258 bin lira geldi yani arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Kimse güvenip de 5000 lira basmaz bu kuponlara. Sevgili kardeşlerim. Şimdi onlardan önceki gün gördüğünüz gibi ayın 4'ünde gün gün tarih tarih. Bir yandan da size benim sistemlerimi anlatayım. Videoyu dikkatlice dinleyin. Çok ince detaylı olarak 2.5 üst, 3.5 üst, %95, %98'e kadar varan garanti sonuçlarla nasıl bulacaksınız? Bunları size kimse vermez arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bu kod formüllerini vallahi kimse size vermez. Veremez. Bilmezler çünkü. Bakın. Şimdi arkadaşlar dakika 33'te bakın bu maça dakika 33'te arkadaşlar kim 5000 lira basıp 530 kişilik gruba dakika 33'te bunu kimse size veremez demişim bakın. Bütün kasanızı basın diye kim söyler arkadaşlar?
Birinci yarı kalan süre 2. Bakın 33'te vermişim, 35'te gelmiş. Arkadaşlar bu kadar basit. Canlı kod formülü asla yanıltmaz. Sevgili kardeşlerim. Adam demiş ilk ben kazandım vay be. Oynadım geri tuşa bastım gol oldu. 50 saniyede kaldırdık parayı. Bu işi yapıyorsun kral. Eyvallah kardeşim. Şimdi birinci sistem 15 ila 20 oran arası her gün 3 adet kupon özelinizden alırsınız. Birinci sistemde aylık 2500 lira. İkinci sistem yıllık 3000 lira. 20 ila 30 oran arası <clears throat> affedersiniz. Her gün 3 adet özelden alırsınız. Sevgili kardeşlerim, bir yıl boyunca. Yine 4000 lira yıllık sistem var. Arkadaşlar bakın bu formülleri 3 tanesini bir araya kimse getiremez arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yıllık 4000 lira sistemde arkadaşlar 4000 lira yıllık ve 30 ila 50 oran arası her gün 3 adet kupon özelden alırsınız. Ayrıyetten bu sistemde gelene canlı kod formülü de hediye. Arkadaşlar. Burası full paket grubu yani arkadaşlar 6000 lira sevgili kardeşlerim. 6000 lira verip geldiğin zaman 50 ila 350 oran arası her gün 3 adet kupon. Ayrıyetten canlı kod formülü 2.5, 3.5, 4.5 üst formülü, karşılıklı gol var formülü ve deplasmanın alacağı maç sonucu 2 yani yüksek oranlı takımın alacağı maç sonucu kod formülü resim ve video şeklinde hediye olarak verilir arkadaşlar. Sadece 1500 fazla verip yani bu gruba 7500 lira verip gelenlere ilk yarı maç sonucu formülü de hediye arkadaşlar. Bir tık daha fazla verip 10.000 lira veren olursa skor formülü de hediye yanında ayrıyetten bir yıllık sisteme dahil olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ben de bu kuponları istemiyorum. Sadece formül istiyorum. Ben bütün iddiayı sizden öğrenmek istiyorum abi, kardeş, Hüseyin Bey. Artık ne diye hitap ederseniz. Her şeyi öğrenmek istiyorum diyene arkadaşlar 50.000 lira. 50.000 lira verecek. Her şeyi öğrenecek. Sevgili kardeşlerim. Bütün her şeyi, bütün bildiklerimi öğretirim o zaman. Her şeyin bir bedeli var sevgili kardeşlerim. Bu sistemler Türkiye dışında yaşayan bütün ülkelere euro bazında şu şekilde fiyatlandırılıyor.
Arkadaşlar birinci sistem 250 avro aylık. İkinci sistem yine yıllık 350 avro. Üçüncü sistem yine yıllık 450 avro. Full paket yani burası bu grup 600 avro. İlk yarı maç sonucu formülünü öğrenmek isteyip de bu gruba gelmek isteyenler varsa 750 avro skor formülü dahil. İlk yarı maç sonucu skor formülü canlı alt üst var yok maç sonucu bütün hepsini öğrenmek isteyen varsa da 1000 avro arkadaşlar üzerinden gelebilirler sevgili kardeşlerim. Şimdi size arkadaşlar yine bakın 2,5 üst, 3,5 üst, taraf alt üst, ilk yarı alt üst nasıl bulunuyor göstereyim. Beni iyi dinleyin arkadaşlar. Bakın adam yorum yapmış. Demiş ki abi senin dediğin gibi yaptım. 10 maçtan 3 tanesi geldi. Hayır kardeşim, sen benim dediğim gibi yapmamışsın. Benim dediğim gibi yapsaydın 10 maçtan 9 tanesi gelirdi. Bakın bir maça alt üst bölümünü önce açacaksınız. Kodlar neyle başlamış bakın. İkinci, birinci ve üçüncü rakamlarına bir kere aynı olacak. Bakacaksınız. Bakın 2 2 ile başlamış. Bu ileride 3 tane 2'ye dönecek zaten. Bak şuradan başlamış. 2 2 2. 4 tane 2. 2 2 2. 2 2 2. Hepsi de gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi sen bunu garantisini oyna. Tam şuradan 2,5 üst al. Bakın tam şuradan 2,5 üst al. Uçma. Uçma. Şuradan 2,5 üst al. Paran kısıtlıysa, riski sevmiyorsan dünyadaki en büyük risk hiçbir riske girmemektir sevgili kardeşlerim. Bunu sakın unutmayın. İddaa bir kumar oyunudur. Kazanmanın mümkün olduğu kadar kaybetmek de mümkündür. O yüzden riske giren para kazanır. Bakın şunu oyna. Başka bir kuponda da şunu oyna. Tek maç oynuyorsan bunu oyna. Bakın. Ne olmuş? Bakın. 2, 9, 7. Hemen şurada ne başlamış? Bakın. 2, 9, 7, 8, 8. 2, 9, 7. 2, 9, 7. 2, 9, 7. Bunu size niye gösterdim? İnce ayrıntı burada. İyi dinleyin bakın arkadaşlar. Şimdi hemen yanına denk geliyorsa örnek veriyorum. Bakın 2, 9, 7, 9. Yani ortadaki 7 ile baştaki 2'yi toplarsan ne oluyor? 9. Ne oldu? Yan yana 3 tane 9 oldu. Bu ince ayrıntı bakın bunu sizlere söylemeyecektim. Emin olun insanların en hayırlısı topluma faydalıdır. Hadisi şerifini yerine getirmek için, sizlere faydalı olabilmek için sevgili kardeşlerim bunu da söylüyorum size. Dünya matematik üzerine kuruludur. Sevgili kardeşlerim benim işim kodlarla ve matematikle.
Bakın bir daha söylüyorum. Şurada kodlara bakın. Bütün her şey kodlarda bitiyor arkadaşlar. 7 ile 2'yi toplarsan 9 olur. İster 7'nin yerine koy, ister 2'nin yerine koy o 9'u. Ne oldu? 3 tane yan yana 9 oldu. Bak burada da aynısı. Bak burada da aynısı. Tam buradan gelmiş arkadaşlar. Sen yine şuradan al. Korkma. Gelecektir yani. Bak Kawasaki Gamba Osaka maçı mesela. Arkadaşlar ne olmuş? Ev sahibi 2.5 üst diyor bak. Yapıştır gelsin. Ev sahibi 2.5 üst oran. Arkadaşlar bak 5 5 8 8. Tabi başka asıl burada yayınlamadığım formüller de var. O sebepten dolayı ne yapmışım ben? Sevgili kardeşim. Bak aynı maça ilk yarı 1.5 üst almışım. İlk yarı ne bitti? 3.5 üst. Yani ilk yarı diğer geldi. 1-3 bitti yani ilk yarı. Bakın. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Devam edelim. Bakın. Ya da şöyle bak. 3 tane 6 gelmiş. 6 6 7 7 gelmiş. Arkadaşım bak ne burada kesmiş bak. Sen yine uçma. Şuradan al. Kombine kuponunu ekle. Yapıştır gelsin yani. Bak. Yine 6 6 6. İlk yarı 2.5 üst. Gördün mü arkadaşım? Bakın. Şimdi size ne göstereceğim? Aynısını gösteriyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar 2 tane 6 var. Şu 8 ile 2'yi topladığınız zaman ne oldu? Yan yana 3 tane 6 oldu. İlk yarı 1.5 üst. Oyuna geç. Oyuna geç ya. Korkma yani. Bak yine 3 tane 2 ilk yarı 1.5 üst. 3 tane 2 ilk yarı 2.5 üst. Bak arkadaşım. Burada ne gözüküyor? 3 tane 2, 4 tane 2, 3 tane 2, 3 tane 2. Hepsi gelmiş. Sen uçma, şuradan oyna. Şuradan oyna ya, kombine kuponuna bak. 4-5 tane böyle maç bulsan 8-10 oran yapar. Bak yine aynı maç. Bak ev sahibi 0.5 üst. Ev sahibi 1.5 üst. Bak hepsini gösteriyor. Maçı ev sahibinin de alacağını buradan tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla 3.5 üst, 4.5 üstte gösterdiğine göre aynı maç bakın. 4.5 üste kadar gösteriyor. Sen ne oynayacaksın bu maça? 1 ve 2.5 üst oranını oynayacaksın. 2.80, 2.90, 3 orandan parayı kaldıracaksın. Sevgili kardeşlerim, kod formülü asla yanıltmaz. Bakın.
Yine bakın arkadaşlar, bunu niye gösteriyorum? Bak burada 3 tane 2 var gelmiş. Şurada ne var? 2 tane 2. Hemen yanında 3'ten biri çıkart. 3 tane 2 yine yan yana oluyor. Yan yana denk geldiği zaman böyle. Ha bak şurada 3. Şu arada 0. Veya bak şurada 0 olsaydı. Şurada 0 olsaydı. 1'in yerinde 3 ve 0'ın yerinde de 1 olsaydı o zaman olmazdı. Bak 3 tane 2 yan yana gelmiyor. Ama şu şekilde 3'ten 1 çıktı 2, 3 tane 2 yan yana. Zaten burada da tasdikliyor. Yüksek orandan 2.5 üst. Arkadaşlar kimse vermez size bunları. Bakın 2 2 4 4. Arkadaşlar 2 2 4 4. Burada da 2 2 6 6 var. Bak gelmemiş. Bu maçı izleyen olduysa 3 tane gol iptal oldu. Tık buradan oyna. Buradan oyna. Hep her zaman bir tık altından iki tık altından oynayın. Bakın 3 tane 9. Bak 2.5 üstüne bak. 2 tane 9 var. 8 bir daha 9 yapar. 3 tane 9 yan yana 2.5 üstü zaten %100. Burada da 3 tane 9'u tasdikliyor. Cup gelmiş. Gördün mü arkadaşım? Durum bundan ibaret. Arkadaşlar Allah'a emanet olun demeden önce bakın arkadaşlar size misli grubumuzu göstereyim. Ekstra abi benim durumum yok. Benim durumum zayıf. Bana 3-5 oran, 7 oran yeter diyorsanız 10 orana kadar işte 4.5 oran, 5.5, 7.5, 8.5, 9. Bakın arkadaşlar. Mesela bugünün maçlara bakın. Burası haftalık 1000 lira. Buraya gelmek isteyen olursa, parası çok olmayanlar arkadaşlar bakın bugün ayın 6'sı 3 tane kupon gelmiş. Bir tane de akşama var zaten. Burayı yeni kurdum daha. Bakın arkadaşlar kimse yanlış anlamasın. Dünyada herkes üst oynuyor. Yüksek orandan 2.5 alt, 2.5 alt, 2.5 alt. Bunları kimse oynayamaz arkadaşlar. Herkes bu maçlara üst alır patlar. Herkes üst oynar ama kimse alt oynayamaz. Kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Bakın maç sonucu. Bunları bilerek böyle veriyorum ki siz bir kod formülünün her yerde geçerli olduğunu öğrenin diye bakın. 2, 1, 2. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak yine arkadaşım. Bak 2.5 alt. 2.5 üst, 2.5 üst. 2.5 alt. 2.02 orandan arkadaşım. Yanlış anlamayın lütfen. Bakın yine maç sonucu, maç sonucu ve 2.5 alt. 1.70 orandan. Yine yüksek orandan 3 tane 2.5 alt. Görüyor musunuz arkadaşım? Bu iki tane, bir tane 2.5 üst, iki tane alt.
Bakın bu maçı buraya da vermiştim zaten. Tek maç 4.70 oran. Adam demiş bak bugün iki kupona yetiştim, üçüncüye yetişemedim. Allah razı olsun reisim, iyi ki tanımışım seni, bugün bir Volvo parası çıkarttırdın bana. Güle güle bin kardeşim. Bu da biz evliya değiliz. İptal olan 2 adet gol, kaçan bir penaltıdan dolayı bahane aramıyorum. Bu da yattı arkadaşlar yani. Bakın yine 1.5 üst, ev gol 1.5 üst, 2.5 üst, 2.5 üst. Bu grup yeni arkadaşlar. Gelmek isteyen 1000 lira 0538 029 74 66. Beni tanıyın, hayatınız değişsin arkadaşlar. 0538 029 74 66. Ben sözümde duruyorum arkadaşım. Sözümde duruyorum. Önceki videomda söyledim. Eğer bu videoma yine 250 yorum ve 250 yorum ve 500 beğeni gelirse, yani 500 beğeninin yarısı 250 yorum arkadaşım gelirse, ilk yarı maç sonucu kod formülünü ücretsiz olarak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. 500 beğeni 250 yorum gelirse 0538 029 74 66. Gördüklerinize ve duyduklarınıza şah damarından yakın olan Allah şahittir arkadaşlar. Piyasadaki dolandırıcılara inat. Benim adım Hüseyin. Kanalıma girin, inceleyin. Bugün pazar. Bu videoyu erkenden izleyip bugün yazan olursa akşam kuponlarını kaçırmayın. Yarın ve her gün mutlu uyanın. 0538 029 74 66. Ön yargılarınızdan kurtulursanız ben buradayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın. Cenab-ı Allah herkese gönlünce versin arkadaşlar. Son bir seçenek arkadaşlar. Allah depremde, konuşamıyorum, özür dilerim. Depremden zarar gören Allah'ım. <coughs> Çok üzülüyorum arkadaşlar. Depremdeki insanlara ben elimden geleni yapıyorum. Yani depremzede olduğunu ispat edip benim sistemime gelmek isteyenlere saydığım bütün sistemler depremzede olduğunu ispatlarsa yarı fiyatına arkadaşlar. Yani burası değil, 1000 liralık grup değil. Diğer saydığım 2,5'tan başlayan sistemlerde, 10 bin liraya kadar olan sistemlerde depremzede olduğunu ispatlarsa her şey yarı fiyatına. Allah hepsinin taksiratını affetsin diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum herkese.